Büyük bir Japon bilgesi çölde kumların üzerinde oturmuş meditasyon halindedir. Adamın biri ona yaklaşır ve şöyle der: "Beni öğrencin olarak kabul et." Bilge parmağıyla kumların üzerinde düz bir çizgi çeker ve şöyle der: "Kısalt." Adam avuçlarıyla çizginin yarısını siler. Bilge der ki, "Git bir sene sonra tekrar gel." Bir yıl geçer. Bilge yine bir çizgi çeker ve der ki, "Kısalt." Adam bu kez çizginin yarısını avucu ve dirseğiyle kapatır. Bilge gene kabul etmez ve der ki, "Git gelecek sene gene gel." Gelecek yıl olur. Bilge tekrar kumların üzerine bir çizgi çeker ve adamdan onu kısaltmasını ister. Bu kez adam der ki, "Bilmiyorum." Ve bilgeden cevap kendisine söylemesini rica eder. Bilge çizginin yanına daha uzun bir çizgi çeker ve der ki, "Şimdi kısaldı." Bu hikayede Japon kültüründe ilerlemenin yolunu gösteren sırlardan biridir. Düşmanlığa ve diğer insanlarla boğuşmana hiç gerek yok. Çünkü olgunlaşıp ilerlemenle onlar kendiliğinden yenilgiye uğrarlar.